Yeni mağazamızın açılışına gidiyoruz hep beraber. Arkadaşlar yeni mağazamız böyleymiş. Hemen Özge'yi getirelim. Zeynep dur da tuttursun ben de geleyim diye. O da geldi. Hadi kızım gel bir gezelim bakalım burada neler varmış.
Ben bebek değilim. Ben
Oo süper anne, çok güzel. Hadi gidelim gezelim anneciğim.
ben bebek değilim ki, ben tutturmam.
Gel bakalım kızım. Sen oralara bak, ben buralara. Tamam anne. <clears throat> Aa, yeni saç maşaları gelmiş. Gerçekten kullanabilseydik keşke <laughs> diyesim geldi. Bir tanesini deneyelim arkadaşlar. Bakalım nasıl yapıyoruz. Aa, saç maşası değilmiş arkadaşlar. Ay şu an bir dakika. Bu göz kalemiymiş. <laughs> Beğenmedi galiba arkadaşlar rengini. Benim kız. Evet, bu göz kalemiymiş. Bu ne? Tut bakalım. Kendi sürüyor. Niye böyle bir şey yaptın ki saksan? Şimdi gözlüğümüzü bir çıkaralım bu arada. Şu eline veriyorum. Aa, kaş kalemiyim. Aa, kaşlarımı boyadım. Neyse, rengi uydu Allah'tan. Evet, kaş kalemiymiş arkadaşlar bu. Yalnız şey, şu şeye bir daha bakacağım. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Kendisi yapıyor ya. Bu bir, aa, bu bir far arkadaşlar. Gördünüz mü? Göz kapakları pembe oldu. Çok tatlı. Hangi ruju sürelim? Bu ruju sürelim. Al tatlım. Ay çok çirkin oldu. Ben daha pembe sanmıştım onu. Pembemsi bir şey görünüyor arkadaşlar ama hiç tarzım değil. Neyse. Bunu sürelim. Bu fena değil arkadaşlar. Renk, rujun renklerini beğenmedim. Hadi biraz daha gezelim. Gözlüğümü de takayım ama. Farımı nasıl sürdüm. <clears throat> Burası neresi? Allık kısmı arkadaşlar. Far ve allık. Ay ne kadar güzel. Şöyle ya, e, gel tatlım hemen. Aa, burası daha güzel. Çok şeker şeyler var. Bir tane hemen allık fırçasını alıyoruz ve aa, çok kötü oldu, bir dakika. İnanmıyorum, yanaklarım ama rengi çok açık görünüyor. Ne yapalım yani? Rengi çok açık görünüyor. Neyse, bu güzel arkadaşlar. Bakayım şunlara sürsem ne olacak? Aa, farlara bakın. Ay çok tatlı yapmışlar ya. Çok beğendim. Şunlar ne? Bu ne? Hemen eline verelim bebeğimizin.
Bir şey yaptı ama anlamadım ne yaptığını. Allıkla ilgili bir şey galiba arkadaşlar. Çok beğendim. Bunlar ne? Makyaj süngeri mi? Evet, makyaj süngeri arkadaşlar bunlar. Çok tatlı. Yalnız farımızı değiştirelim lütfen. Farımız şu olsun. Bakın hemen al tatlım bir farını yenile. Farını yenileyemiyorum, bir dakika. Heh, yeniledi. Bu kahve tonları benim için daha uygun oldu şu an. Onu da buraya asalım. Arkadaşlar e, yeni makyaj mağazamızı ben beğendim. Siz nasıl buldunuz? Bakalım başka var mı? Aa, daha bitmemiş. Daha bitmemiş. Bunlar ne? <clears throat> Şimdi şuradaki e, şeye bakınca sanki şampuanmış gibi duruyor. Bunlar parfüm. Sıkalım hemen. Oh, mis gibi de koktuk. Oh, bayıldık kokulara, bayıldık. Daha bitmemiş arkadaşlar. Ne kadar büyük bir mağaza yapmış Avatar World. Devam ediyoruz. Bunlar ne? Aa, makyaj çantası mı? Bu arada burada gizem vardır ha. Her yere gizem koyuyorlar. Burada da muhakkak bir gizem vardır arkadaşlar. Buranın da gizemlerini çözeriz. Çanta, bu makyaj çantası yalnız çok tatlı değil mi? <clears throat> Yalnız benim buraya gelirken unutmuşum. Bilek kartımı almamışım. Bilek kartımı alıp gelmeliyim buraya. Bakalım bize ne hediye verecek. Bekleyin, hemen alıp geliyorum. Hemen halledeceğim, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi bilek kartımızı bir okutalım bakalım bize hediye verecek mi? Bakayım, ben okutunca bir şey olmadı. Arkadaşa verelim. Yavrum sana onu hediye vermedim. Okut diye verdim. Ama okutmuyor arkadaşlar. Okuttu. Ama bir şey vermedi arkadaşlar bilek kartımıza. Bakalım bir gizem var mı buralarda bari gelmişken. Şu kartı okutalım. Gene bir şey yok. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Bu arada mağaza buranın kasası burası. Mağaza burada bitiyor. Bu arkadaşın elinde de hiçbir şey yok. Arkadaşlar burada kesin gizem vardır. Aa, bu ne? Burada bir oyun var. Oyun gibi bir şey var. Bu neymiş? Kartımızı okutalım mı? Belki başka bir şeydir. Evet, kartımı okuttum ama hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Aa, oyunmuş. Bir dakika. Dur, kartımı geri okutmalıyım. Okuttum. Tabii ki de para alıyor bunun için galiba bizden. Hangisini alayım? Bakın gidiyor. Ortadakini alayım.
Aa, bırakmadan geri attı arkadaşlar. Oysa ki gördüm. Bana bak Avatar World. Hile yapma. Hile yapma.
Hile yapmıyor anne.
Hileci.
Biliyor musun? Aa, diğer dünyada e, bir tane Avatar World dünyasında e, A V M'nin üst katında oyun alanı var. Orada da otomat makinesi var. Onun içinde oyuncak var. Onu da almaya çalışıyorsun. Vermiyor birkaç kere. Çünkü bunlar zaten bunlar gerçek hayatta dandik makineler. Avatar World bunlara özenmiş.
Ama ben oradan bir sürü oyuncak aldım.
Oradan alınıyor mu? Buradan
Buradan da aldım. Taşıdı geri attı oraya. Hain.
Bili
<laughs> Ya. <laughs> Hain deyince şaşırdın değil mi?
<laughs>
Oynamak ben param bitti galiba arkadaşlar. <laughs> Bir dakika. Gide çalışacağım. Bir dakika. Aldım. Sonunda aldım arkadaşlar.
Bu neymiş?
Tabii ki de bunun ne olduğunu bilmeden aldım.
Sür bebeğe.
Sürelim bebeğimizi arkadaşlar.
Ayrıca bir dakika ben süreceğim.
Şu toka daha çok hoşuma gitmişti ama onu aldım.
Ay bu ne be?
Bebeğimizin eline veriyoruz bunu.
Dur.
Kendisine sürüyor.
Ama bu ne ki?
Bir dakika ama gözlüğümüzü çıkarmamışız. Aa, far.
Aa, anlık falan da sürmüş.
Arkadaşlar benim farım çünkü başkaydı. Far verdi. Ne kadar değişik bir far. Beğendim.
Simle.
Bunu hediye olarak kazandım arkadaşlar. O yüzden para ödemiyoruz bunun için, yeterince ödedik. <laughs> Bir kere daha ödesem mi? Oynasam mı? <laughs> Bunlar çanta, makyaj çantası. Evet arkadaşlar, burada da bir şeyler var. Tabii buralarda gizemler illaki vardır ya.
Kız eteği şey olmuş. Kapat kapat.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben mağazayı çok beğendim.
Oo.
Çok hoşuma gitti. Buradaki gizemleri de çözmek için ayrı bir video çekeceğim. Haberiniz olsun. Kanalımı takipte kalın. Bir süredir video çekmiyorum diye kanalımdan takipten çıkan tam beş kişi var. O beş kişiye soruyorum. Sevgi bu demek değil. Lütfen. Herkesin bir yaşantısı var. Atamadık video. Yeni videolarımı bekleyin lütfen.